Sevgili izleyenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese sevgiler, saygılar sunuyoruz. Biz bugün Aydın Didim Akbük'ten sesleniyoruz. İsmi kadar güzel, muhteşem bir Beyaz Saray'a konuk oluyoruz. Dilerseniz şimdi hep birlikte yavaş yavaş sizleri içeriye alabilirsem bahçe alanımızla alakalı detayları sizlere sunmaya başlayacağım. Buyurun lütfen. Evet sevgili izleyenlerim, tekrardan evimize hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu an villamızın otopark alanında bulunuyoruz. 536 metrekare arsa payına sahibiz. 240 metrekarede evimizin, villamızın net kullanım alanı var. Tamamıyla akıllı villa formatında yapılmış sevgili izleyenler. Geniş bahçe alanı istiyorum diyenler için bir fırsat sunuyoruz. Alanı görüyorsunuz sevgili izleyenlerim. Alan tertemiz, çiçek gibi yapılmış. Havuz istiyorum diyenler için de alışık olduğumuz normalin dışında çok güzel, geniş, güzel bir yüzme havuzumuz da var. Efendim motor sistemlerinden her bir şeyine kadar bu villamızda hazır ve nazır. Şimdi bahçe alanında hemen bu alan benim dikkatimi çekti. Görmüş olduğunuz gibi yaz dönemlerinde ve kalabalık olduğunuz zamanlarda barbekü ziyafetiyle kendinizi taçlandırabileceğiniz bir alanımız var. Burada barbekü alanı için bir tezgah, yine barbekü alanınız için çok şık tatlı bir renk uyumunda ocağımız yerini almış sevgili izleyenlerim. Bahçe çiçeklendirme ve çalışma işlemleriyle alakalı çok güzel beton saksılıklar kullanılmış. İlk göze çarpan detaylar bunlar sevgili izleyenlerim. Lakin ki hangi şanslıya nasip olur bu güzel ev bilmiyorum. Ev sahibimiz, yeni ev sahibimiz burayı aldıktan sonra görmüş olduğunuz bu beton saksılara istediği bütün çiçekleri rengarenk ekip dikip çok şık, çok güzel bir hale getirebilecek sevgili izleyenlerim. Yavaş yavaş sizleri böyle alabilirim. Hemen buradan şu manzaranın güzelliğini sizlere göstermek istiyorum. Sevgili izleyenlerim, görmüş olduğunuz gibi buradan muhteşem bir orman manzaramız var. Doğa ile iç içeyiz. Akbük merkeze 650 metre mesafedeyiz. Akbük'ün kalbinde sayılırız. Konum olarak çok iyi bir konumdayız sevgili izleyenlerim.
Betondan yapılmış beton veranda alanımız var. Bu da son zamanlarda artık aktif olarak her yerde birçok villada gördüğümüz aynı sistem. Dilerseniz hep birlikte şimdi villamıza geçelim. Villa turu başlasın diyorum. Buyurun sizleri böyle alayım. Sevgili izleyenlerim, görmüş olduğunuz gibi villamızın girişindeyiz. Yağmur ve yağıştan korunmak amacıyla yapılmış burada güzel bir kapı girişi pergola alanı oluşturulmuş. Mantolama ve detaylarla alakalı soracak olursanız efendim, binamızın dış mantolama çalışmalarına kadar her şeyi dört dörtlük çok ince bir titizlikle yapılmış diyebiliriz. Dilerseniz hadi buyurun sizleri hemen villamıza doğru içeriye alayım efendim. Buyurun sevgili izleyenler, sarayımıza hoş geldiniz diyoruz. Sevgili müteahhitimizin adını koyduğu, gerçekten adı kadar güzel, bembeyaz, sade renklerle inşa edilmiş, kaliteli işçilikle tamamlanmış çok güzel bir evdeyiz. Kapıdan içeriye girdik. Kapıda çok güzel bir portmantomuz var. Görmüş olduğunuz gibi ahşap tonlar ve krem renklerde burada yerini almış. Hemen şöyle bu güzel yeşillendirilmiş bu şık alana sizleri alacağım. Bu alanda yapay çiçekler kullanılmış sevgili izleyenlerim. Tabii ki sizler burayı değiştirebilirsiniz. Farklı bir hava katabilirsiniz ama evin içerisindeyken de bu tarz dokunuşları görmek gerçekten insanı ruhen mutlu ediyor. Yani ben mutlu oluyorum, seviyorum sevgili izleyenlerim. Şimdi dilerseniz hep birlikte öncelikle bu ortak kullanımlı banyo ve tuvalet alanımızı görelim. Görmüş olduğunuz gibi banyomuzda, tuvaletimizde ve çamaşır makinesi alanımızda burada yerini almış. Gayet şık, gayet güzel bir işçilikle yapılmış sevgili izleyenlerim, görmüş olduğunuz gibi. Sevgili izleyenlerim, alt katta oda istiyorum diyenler özellikle hem oda hem de alt katta banyo kullanım alanına sahip bu güzel villamızın alt odasındayız. Dilerseniz yaşlılarınız için, dilerseniz misafirleriniz için ayarlayabileceğiniz burada geniş oturumu olan muhteşem bir odamız var. Bu odadan bahçeye çıkışımız mümkün. Bu villanın bir de şöyle bir detayı var sevgili izleyenler. Dış cam kaplamaları, cephe kaplamaları sırlı cam olarak yapıldığı için sizler içeriden dışarıyı rahatlıkla görebilirsiniz. Lakin dışarıdan içeriği görmek imkansızdır. Bu bilgiyi sizlere geçmiş olalım. Müteahhitimiz dışarıdan camına kadar düşünmüş sevgili izleyenlerim. En merak ettiğim alana geçiyoruz. Salon alanındayız sevgili izleyenler. Hep birlikte şimdi kapıdan içeriye girelim. Mutfak ve salonun En keyifli olduğu bu güzel alanı bir gezelim. Neler var? Görmüş olduğunuz gibi burada geniş, neredeyse 100 metrekarelik salon alanımız mevcut. Salon ve mutfak alanı. Salon alanı ince uzun bir şekilde devam ettiği için mutfak alanında kenarda kalması kullananları hiç rahatsız etmeyecek. TV ünitesi için tasarlanmış devasa büyük bir saklama alanları da altında yaratılmış güzel bir TV ünitemiz var sevgili izleyenlerim. Dilerseniz burayı, dilerseniz karşı alanı da hemen böyle dönecek olursak gösteririm. TV alanı için bu alanı bile kullanabilirsiniz. Efendim güneş alması için tasarlanmış, görmüş olduğunuz gibi yanlarda cepheden orman manzaramızın olduğu güneşlik pencerelerine kadar yerini almış. Salondan bir adım dışarıya çıktığımızda bahçemizin veranda, ön veranda alanına çıkabiliyoruz. Verandadayız sevgili izleyenlerim. Artık bütün bahçemize buradan hakimiz. Şimdi hep birlikte mutfak alanımız kaldı. Hanımefendiler şimdi daha çok böyle bir ekrana yanaşacak tahmin edebiliyorum. Mutfak alanı biz hanımefendiler için gerçekten önemli ve çok kıymetli bir alan sevgili izleyenlerim. O kadar geniş ve büyük bir mutfak yapılmış ki bu alanda. Görmüş olduğunuz gibi aslında ek bir tezgaha ihtiyacınız neredeyse hiç yok. Yapıya bakacak olursak sevgili izleyenlerim, en altından en üstüne tavanlarımızın yüksek olduğu ve tavanla tamamen sıfır olarak burada geniş geniş saklama alanları yaratmışlar. Bu da gerçekten alışık olduğumuzun dışında farklı bir yerleştirme olmuş. Renkler klasik, dediğim gibi beyazlar ve kremler hakim. Lakin geniş geniş, kocaman kocaman bizim bu alanda mutfak dolapları alanlarımız mevcut. Ankastre setiniz bu alanda konumlanacak sevgili izleyenlerim. Hemen buradan bu tarafa geçtiğimizde de bulaşık makinesi için bu alan düşünülmüş. Böyle de döndüğümüzde yine diğer fırın ve mikrodalga alanı için de bir ekstra alan oluşturulmuş. X-Large buzdolapları için tasarlanmış buzdolabı alanınız da burada yerini almış. Her şey yerli yerince bol bol geniş geniş saklama alanlarına sahibiz sevgili izleyenlerim. Tavanı soracak olursanız hemen şöyle tavanı göstereyim. Yine alışık olduğumuzun dışında artık modern işçiliğe döndük sevgili izleyenler. Gömme çok şık spot lambalarımızın haricinde ortada minik minik tatlı tatlı avizeler de yerini almış. Renk tonumuz krem ve beyaz aralığında değişiyor. Akıllı villa formatında yapılmış, tek tuşla villanıza hakimsiniz. Villanızın her şeyini kontrol edebilirsiniz. Bütün detayları yine bana aşağıdaki numaradan arayarak ulaştırabilirsiniz. Hadi buyurun şimdi üst katı gezmeye başlayalım. Üst katta bakalım neler görüyoruz. Buyurun.
Sevgili izleyenlerim, üst kata çıktık, artık ikinci kattayız. Villamızın ikinci kat turu başlasın. Görmüş olduğunuz gibi burada çok güzel bir antre alanımız var. Efendim, merdivenlerden çıktığınızda anahtarlarınız ya da özel eşyalarınızı hemen böyle atabileceğiniz güzel bir kullanım alanı yaratmışlar. Tonlar yine kremler ve ahşap tonlarında. Şimdi hep birlikte böyle geçiyoruz. Bu alanda aslında iki tane daha banyomuz var. Bir tanesi ebeveyn banyosu sevgili izleyenlerim. Bir diğeri de ortak kullanım için tasarlanmış diğer özel banyomuz. Görmüş olduğunuz gibi bu alanda da yine işçilik konuşmuş. Her şey siyahlar ve siyah tonlar. Zeminde koyu tonları görüyorsunuz sevgili izleyenlerim. Hemen böyle geçtiğimizde de çok güzel bir lavabo tezgahımız. Krem ve beyazlar içerisinde şık bir şekilde yerini almış sevgili izleyenler. Şimdi sevgili izleyenlerim, hadi gelin bu odaya geçelim. Bu odadan başlayalım, devam edeceğiz. Misafir alanı ya da çocuk alanı için yaratılmış. Yine klasik odalarımızdan içerisinde gömme spotların ve ortada minik bir tatlı avizenin olduğu odadayız. Sevgili izleyenlerim, odaların tamamında zeminde parke mevcuttur. Parke sistemi yapılmış. İlerleyen zamanlarda doğal gaz şehrimize eğer gelecek olursa doğal gaz sistemi de hala hazırda sizleri beklemekte. Bu detayı da sizlere buradan sunmuş olayım. Bu odadan şimdi çıkabiliriz. Buyurun sizi bir diğer küçük odamıza alayım. Sevgili izleyenlerim, bu odamız tamamıyla ön bahçe havuz alanımıza bakmakta. Lakin açamadık. Küçücük motorunda bir problem olabilir. Zorlamak da istemediğim için bu şekilde sizlere sunum yapacağız. Bu alandan biz direkt yan bahçemize, yan tarafa hakimiz. Buradan komşumuzu görüyoruz <laughs> sevgili izleyenler. Ama camların ve pencerelerin kullanımına bakacak olursanız kızaklı, hiçbir şekilde yer kaplamayacak, açmak için ya da duvara dayamak için telaş etmeyeceksiniz. Keyifli bir kullanım var sevgili izleyenlerim. Geldik en merak ettiğim odaya. Şimdi yatak odası alanındayız. Ebeveyn banyolu yatak odasındayız sevgili izleyenlerim. Görmüş olduğunuz bu alan giyinme odası alanı olarak hazırlanmış bir alan. Lakin sizler çok daha farklı tasarlayabilirsiniz. Bu yüzden tereddüt etmiş müteahhitimiz burayı bu şekilde bırakmış. Bu alanı komple dilerseniz muhteşem dolap alanına, giyinme odası alanına çevirebileceksiniz. Ebeveyn banyomuz ve tuvaletimiz hemen burada yerini almış.
Görmüş olduğunuz gibi sevgili izleyenlerim, banyomuz, tuvaletimiz burada yerini almış. Alışık olduğumuzun dışında farklı geniş bir alan burada tasarlanmış sevgili izleyenlerim. Görmüş olduğunuz gibi burada kocaman geniş bir kabin alanımız var. Sevgili izleyenlerim, banyo alanından çıktık. Ebeveyn banyomuzu da gördük. En alt kat olmak üzere ortak kullanım banyosu en alt kattaki iki, bir de ebeveyn banyomuz olmak üzere 3 tane özel banyo ve tuvaletimiz mevcut. İstemediğiniz kadar bol bol banyomuz ve tuvaletimiz var. Görmüş olduğunuz gibi burası da yatak odası alanınız için tasarlanmış güzel bir yatak odası alanı sevgili izleyenlerim. Başlığını nereye koyacaksınız? Konsolunuz nerede duracak? Ufak detayları tasarlamak artık sizlere ait. Ben elimden geldiği kadar dilim döndüğünce size sunumu yapmaya çalışıyorum. Dilerseniz hep birlikte şimdi bu muhteşem balkonumuza çıkalım. Beton verandanın kullanımı. Görmüş olduğunuz gibi havadar geniş bir balkon alanına sahibiz sevgili izleyenler. Muhteşem bir orman manzaramız var. Hemen buradan şöyle dönüp baktığımızda görmüş olduğunuz gibi camimiz de yerini almış. Ormanın ve ormanın bir arada olduğu, keyifli anlar, keyifli dakikalar geçirebileceğiniz, her yere yakın, 600-650 metrede çarşıya, pazara, denize ulaşabileceğiniz çok iyi bir konumdayız sevgili izleyenlerim. Balkon alanında görüyorsunuz. Gayet keyifli, mantıklı bir şekilde yapılmış. Şimdi dilerseniz hızlıca hep birlikte aşağı inelim. Kapanış ve detaylar için sizinle aşağıda buluşalım. Aşağıda detaylardan sonra sizlere tabii ki veda edeceğiz. Buyurun böyle alayım sizlere. Sevgili izleyenlerim, evet görmüş olduğunuz gibi bir villa turunun daha sonuna geldik. Size hemen detaylardan bahsedeyim, tekrardan bir özet geçeyim. Aydın Didim Akbük'teyiz. Beyaz Saray'a bugün konuk olduk. Geniş bahçe alanına sahip, peyzajlı çok şık bir alanımız var. Farklı enstanteler kullanılmış, havuzumuz var ve doğa içerisindeyiz. Denize, çarşıya, pazara 650 metre mesafedeyiz sevgili izleyenlerim. Aslında pazara demeyeceğim çünkü bir sokak altımız Akbük'ün köylü pazarı efendim. Pazara çok yakınız ama deniz ve çarşı mesafesine bakarsak maksimum 650 metre bizim uzaklığımız var. Sevgili izleyenlerim, bu güzel villamızla alakalı detaylı bilgiye sahip olmak için lütfen aşağıya bırakacağım numaradan bizlere ulaşınız. Merak ettiğiniz her şeyi kanalımızdan, yorumlardan yazarak bizlere ulaştırabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın diyorum. Bir sunumun daha sonuna geldik. Merak ettiğiniz her şeyi ve fiyatı yorumlarda açıklama kısmına bırakacağım sevgili izleyenlerim. Oradan bilgi sahibi olabilirsiniz. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Bir sonraki çekime de kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.